Selam dostlar. Bu videoda oda arkadaşlığı ile ilgili birkaç temel bilgiden bahsedeceğim. Ama anlatmaya başlamadan önce oyuna yeni gelen günlük girişlerden aldığımız kostümü göstereyim. Bir gelinlik, böyle 3 günlük bir giriş vardı. Bir mobilya, çerçeve ve bu kostüm hediye ediyordu. Onun yanında da küçük hediyeler var tabi. Kostümü envanterden göstereyim. Kostümümüz bu şekilde bir gelinlik, 3 parçadan oluşuyor. Başlık, elbise ve alt kısım olarak. Yani güzel görünüyor bence. Diğer kostümlere oranla biraz daha farklı. Zaten birçok kişinin üzerinde gördüm, fotoğraf çekenler falan vardı. Biz de fotoğraf çekenlerden biriydik. Şimdi konumuza geçiş yapalım. Oda arkadaşlığını anlatayım size. Burası benim oda arkadaşımın Raiden'ın evi. Öncelikle oda arkadaşı olmak için belirlenen puanı tamamladığınız arkadaşınızın köşküne ya da kendi köşkünüze geliyorsunuz. Oda arkadaşınızın köşkünde olması gerekiyor ve takımda olmanız gerekiyor. Ondan sonra buradaki sekmeye tıklayarak burada Raiden olarak görünüyor ama oda arkadaşı olmadan önce görünmeyecek. Burada sarı bir buton olacak, muhtemelen ekle gibi. O sarı butona bastığımızda sol tarafta seçebileceğiz puanımızın uygun olduğu kişileri. Oda arkadaşlığı puanı için uygun olan kişileri seçeceğiz. Arkadaşınızı seçtikten sonra şöyle bir ekran olacak. Böyle bir ekran gelecek. Sarı butona basıp testi başlattığınızda bu bir test. 10 soru soruluyor ve aynı şıkları cevaplamanız gerekiyor. Sanırım başarı oranı %50 geçmesi gerekiyor. Biz %100 yaptık çünkü. Test bittikten sonra o da arkadaşınıza bir kere sarılmanız gerekiyor. Sarıldıktan sonra sözleşme ekranı gelecek ekrana. Ana köşkü de belirledikten sonra o da arkadaşlığınız başlamış oluyor. Başladıktan sonra size böyle bir stand verecek. Bu kalpli standı veriyor. Buradan mağazayı kontrol edebiliyorsunuz. O da arkadaşlığı puanını harcadığınız bir mağaza var. Günlük yaptığınız görevlerden ekstra olarak kutular verecek. Size gösterebilir miyim bakalım bu kutuları? Kutuyu bulamadım. Bir kutu veriyor. Her görev tamamladığınızda bir kutu veriyor. Kutunun içinden bu çıkıyor ve mermi kutusu craftlamanız için birkaç malzeme çıkıyor. Bu da taktik ekipmanları kullanmanız için bir akü tarzı bir ürün. Tabi her görev tamamladığınızda da arkadaşlık puanını da arkadaşlık mağazasında harcayabileceğiniz bu puandan veriyor. Bu puan da günlük ortalama 3000 sanırım. Daha önceki videoda bahsetmiştim. Buradan mobilyalar ile takaslayabilirsiniz ya da buradan günlük kullanabileceğiniz ürünleri alabilirsiniz. Ve bu stand ile de bir etkileşimimiz oluyor. Günlük olarak bu standı suluyorsunuz.
Ve suladığınızda sol tarafta gördüğünüz gibi yine ödül veriyor. Bakalım bunun içinden ne çıkıyormuş. Ben iki defa sulamıştım. Temel kaynaklar çıkıyor bunun içinden de. Belki burayı suladıkça veya arkadaşlık puanınız daha fazla arttıkça buradan verdiği ödüller de değişiyor olabilir. Bunu tam olarak bilmiyorum nasıl olduğunu. Ama iki kere sulayabiliyorsunuz günde siz ve oda arkadaşınız. Bir fotoğrafta görmüştüm. Oda arkadaşlığı puanı, yani arkadaşlık puanınız arttıkça stand da biraz güzelleşiyordu sanırım. Bilmiyorum, tam emin değilim ama bir fotoğrafta görmüştüm. Böyle daha pembemsi ve daha güzel görünen bir stand vardı. Yine oda arkadaşlığı standıydı. Belki puanınız arttıkça stand da değişiyor olabilir. Tam emin değilim bu konuyla ilgili. Buradaki çiçekler de mağazadan aldığımız çiçekler. Bakın bu ayıcıklar geçen videoda bahsettiğim ayılar. Kocaman olan ayılar. Şu an en düşük kalitede oynadığım için, maalesef oyun telefon olmadığı için en düşük kaliteyi tercih ettim. O yüzden biraz kötü görünüyor ama geçen videoda bahsettiğim ayıcıklar bunlar. Ne kadar büyük olduğunu görebilirsiniz. Bakın uzaklaştıkça ne kadar büyük olduğu görünüyor. Benim yaklaşık 3,5 katım falan. Sonra bu ağaçlarda ayıcığın yanındaki ağaçlar. Bakın o da arkadaşlığı puanından aldığı, o da arkadaşımın aldığı bu süslemeler de var. Geçen videoda bahsetmiştim bunlardan. Bu şekilde yol oluşturabilirsiniz gibisinden. Daha yaratıcı bir şekilde de kullanılabilir. O da arkadaşım böyle yapmış. O da arkadaşlığı hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Merak ettiğiniz bir sorunuz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu arada Undawn Türkiye Instagram ve YouTube hesabından 4 Nisan kapalı beta hakkında bir tanıtım videosu yayınladı. Eğer izlemediyseniz topluluk kısmında bulabilirsiniz kanalımdan. Ya da yorumlar, açıklamalar kısmına ekleyeceğim Instagram adresinden veya Discord adresinden de ulaşabilirsiniz. Kapalı beta'ya da kayıt olmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.